Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Sevgili kardeşlerimiz, bugünkü konumuz yaptıklarının karşılığını beklemek. Bir kalp hastalığı. İç alemimizde belki gözle görünmeyen bir köşede yuvalanmış en tehlikeli hastalıklardan bir tanesi de budur. Güzel davranışlarının, hayır işlerinin ve ibadetlerinin karşılığını istemek veya bunların mükafatlandırılmasını beklemek de nefsin bir hastalığıdır. Ki bunu ilk evvel Rabbimiz Allah'ımıza karşı yapacağız. Yani ehli sünnet vel cemaat akaidine göre cennete girmek için ibadet edilmez. Cehennemden kurtulmak için de ibadet edilmez. Kim için yapılır? Sadece Allah'ımız için yapılır. Rabbimiz Allah'ımız zaten ondan sonrasını senin için halledecektir. Senin diğer tarafları düşünmene gerek yok. Sen yeter ki Rabbimiz Allah'ımıza karşı halisane güzel bir şekilde kulluğunu yap. Gerisini Allah'a havale et. Yoksa o kadar namaz kılıyoruz haşa. Herhalde cennete gireceğizdir. Yani bir cennet beklentisi hayır. Allah'ımızın rızasını bekleyeceğiz. Cennet değil. Cennette Allah yarattı çünkü. Bu yüzden bir de bunu kullar nazarına indirdiğimiz zaman ne kadar kötüdür. Allah katında ne kadar çirkin bir iştir. Yani yaptığımız bir işten takdir beklemek. Bir şey. Yani bizim yıllarca söylemiş olduğumuz bir söz vardır. Bir çeşme yaptır ama üstüne ismini yazma. Gelen geçen desin ki çeşmeyi kim yaptırdıysa Allah razı olsun. Bilmesin bile. Önemli mi yani? Şimdi e, Behlülü Dana Hazretleri bir gün bir cami inşaatının yanına gelmiş. Sormuş oradaki ustalara, bu camiyi kim yaptırıyor? Harun Reşit yaptırıyor demişler. Peki demişler. Geceleyin Behlül Dana Hazretleri elinde bir boya gelmiş caminin duvarına Behlül Dana'nın camisidir diye yazmış. Sabahleyin ustalar bir geliyorlar. Duvarda bir yazı. Hemen bunu halifeye bildiriyorlar. Çabuk diyor Behlül Dana'yı huzuruma getirin. Behlül Dana Hazretleri çıkıyor Harun Reşit'in huzuruna. Bunu sen mi yaptın? Evet ben yaptım. Niçin yaptın diyor. Bu camiyi diyor senin yaptırdığını Cenab-ı Allah biliyor mu bilmiyor mu? Biliyor demiş. Ha üzerinde Behlül Dana yazmış, ha senin ismi yazmış, ne fark eder diyor. <laughs> Öyle değil mi yani? Yani biz Allah için yaptıysak bir başkasının gelip de bunu sen yaptın ben yaptım meselesine girmemek lazım. Tabii ki bu da çok zor. Yani isimsiz kahraman olmak çok zor. Yani bir iş yapacaksın. Kimse senin o iş yaptığını bilmeyecek. Sen de böyle unutup gideceksin. Bunu yapabilmek hele günümüzde daha zor. Ee, Cenab-ı Allah o kıvama hepimizi getirsin. Ee, çare nedir?
Bunun tedavisi kulun aslında ibadetlerinde ve Allah'a itaatinde ne kadar kusurlu olduğunu bilincinde olması ve dini görevlerini ne kadar az ihlasla yaptığını göz önünde bulundurmasıdır. İbadetlerini düzgün bir şekilde yerine getiren kimse, edep ve hayasından ötürü bunlar için karşılık beklemeyi aklına dahi getirmez. Aksine Yüce Allah'ın kendisine çizdiği böyle bir kaderi sevinçle kabullenir. Elbette ki Allah Teala kendisi için ne yazmış, ne takdir etmişse başına o gelecek. Bu dünyada da öteki alemde de kendisi için belirlenen o kader mutlaka gerçekleşecektir. Bu durumda onu sadece ve sadece ihlası, ibadet ve dini görevlerindeki içtenliği kurtaracaktır. Cenab-ı Allah Rabbül Alemin hepimizi ihlas sahibi eylesin. Çünkü değil mi? Feveylüllül musallin. Vay o namaz kılanların haline. Yani namaz kıldığı halde Allah onları ne yapmış? Eleştirmiş. Acımış Cenab-ı Allah. Namaz kıldığı halde Allah ona acımış. Öyle değil mi kardeşlerim? O zaman yani ne olursa olsun, özellikle bu hayır kurumlarında, vakıflarda, derneklerde hizmet eden kardeşlerimizin daha çok dikkat etmesi lazım. Ben o kadar emek çektim, o kadar yaptım, yani bir aferin bile demediniz. Demesinler. Yani Allah bize senden razıyım kulum demesi yetmez miydi? Yeter. Onun için Cenab-ı Allah bu hastalıklardan da bizi muhafaza eylesin. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.